Evet. Merit Royal'e geldik. Merit Royal'in, Merit Royal'in kasino ortamından ziyade yemeklerini çok sevdiğimiz için Merit Royal'deyiz. Akşam yemeğini burada yiyeceğiz. Arkadaşlar Merit Royal'deyiz şimdi. Yemek yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu yemeklerin tamamı ücretsiz. Şöyle bir tatlı tabağı yaptık. Kalori Bey, neler hissediyorsun?
Acayip mutluyum ya. on bin kazansam böyle olmaz.
<laughs> İnanılmaz lezzetler var. Şöyle bir meze tabağı yaptık. Tatlı tabağımız. Böyle garip bir makarna yapmışlar. Bir de diyet yapan bir arkadaşımız var. Bunları yiyor sadece. Gitmiş, gitmiş pide almış.
Diyet mi bu?
İnanılmaz yemekler arkadaşlar. Merit Royal'de, yani Kıbrıs'ta kasinolar arasında en beğendiğim yer açık büfe olarak. Birkaç T L kaybedip buradaki yemeklere kavuşabilirsiniz. Şimdi hemen size kasinolarda yeme içmeyle alakalı kısa bir e, özet geçeceğim. Şimdi çünkü Kaya Palazzo'ya geldik, artık kapanış. Cuma akşamı Ankara'dan Kıbrıs'a gelmiştik. Cumartesi, pazar. Şu an pazar akşamı oldu. Kaya Palazzo'da finali yapacağız. Sonra Lefkoşa'ya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar yeme içme durumu şöyle. Kaya Palazzo'da yemek yemek isterseniz bir lotluk, yani bir lot diyorum. Bir oyunluk tuşa bastığınızda bir kere diyelim yirmi beş T L oynadığınızda yemek yiyebiliyorsunuz. Merit'te hiç bakmıyorlar. Direkt kart alıp kartınızı okutup girebiliyorsunuz. Açık büfe olarak, yemek kalitesi olarak en kaliteli yer Merit arkadaşlar. Merit Royal. Merit Royal'de beş yıldızlı muazzam bir yemek deneyimi var. Kratos da aynı şekilde, yani böyle bin T L falan oynadığınızda yemek yiyebiliyorsunuz. Biz şimdi Kaya Palazzo'ya geldik. Umarım güzel bir akşam, şanslı bir akşam geçer. Tabii tabii hemen. İnanılmaz dört K geldi ya.